Merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok cici bir modelle geldim arkadaşlar. Modelime geçmeden önce yazmamı göstermek istiyorum. Yazmamın markası Reyyan. Kullanımı gayet güzel, tüylenme yapmıyor. Kıvırırken falan delinme olmuyor. Kaliteli bir yazma. Genelde müşterilerin tercih ettiği bir markadır. Desen olarak da böyle iri gülleri var. Renk tonlarım bunlar. İplerim suni ipektir. Bu şekilde. Bu renkleri kullanacağım. Ayrıca kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup bir sonraki her yeni videomdan haberdar olabilirsiniz. Hemen şimdi yeşil ipimi iğneme takıyorum ve modelimize başlayalım. Modelime başlamadan önce ben daha önceden zürafasını geçmiştim. Şöyle elime hemen alıyorum. Herhangi bir zürafaya ipimi sabitledim. Şöyle 3-4 tane zürafa yapalım. Hem de bu iplerle çalışmak çok güzel, ütülenmiş gibi oluyor. Zürafamızı geçtim arkadaşlar. Şimdi hemen geriye dönüyorum. Ve küçük bir pırpırla modelimize başlıyorum. Pırpırın tepesine çıktım. Ve tekrardan bir tane pırpır yaptım. Aynı yuvanın içine tekrar iniyoruz. Tekrar pırpırın tepesine çıkıyorum. Şöyle bir tane daha pırpır yaptık. Toplamda 4 pırpırlı sinek kanadı yapacağım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Son pırpırı da yapıp aynı yuvanın içine iniyoruz arkadaşlar.
Şöyle yaprağımız oluştu. Hemen yaprağımızın yanına da bir pırpır yapıyorum ve tepesine çıkıyorum. Tekrardan şöyle indim. Yanına bir tane daha yapıyorum. Tek düğümlü sinek kanadı. Bu yaprağı yaparken isterseniz bir zürafa atlayabilirsiniz. İsterseniz de aynı zürafanın içine yapabilirsiniz. Hemen yaprağımızın yanına 7 tane zürafa yapıyorum. 3 oldu. 4, 5, şöyle 6, bir tane daha yapıyorum. 7 oldu. Ve buradan geriye dönüyorum. Zürafamızın ortasına tam bir düğüm attım ve yanındaki zürafaya inerek kuyumcu kafesimi bu şekilde oluşturdum. Bundan da araya 7 tane yapacağım. Bakın arkadaşlar, bu şekilde devam ediyorum. Şimdi burada yeşil modelimi bırakıyorum. Hemen renkli ipimi takacağım. Bakın arkadaşlar, kodum, ipimin rengi.
Genelde her videoda soruluyor arkadaşlar. Nereden temin ettiniz diye. Yani Google'a bile yazsanız Facebook, Instagram, oyalı iplik diye çıkıyor arkadaşlar. Oralardan sipariş verebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şöyle soldaki sinek kanadıma ipimi bağladım ve bir sonrakine köprücük oluşturduk arkadaşlar. Geriye dönerek yuva oluşturdum. Şimdi ise şöyle pırpırlar yapacağım. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Ve bu pırpırın tepesine de 4 tane şöyle pırpır yapıyorum. 2, 3. İsterseniz 3 tane de yapabilirsiniz. Ben 4 tane yapacağım. Bu boştaki ipim iğnemin üstünde kalıyor. Diğerlerini iğne ile şöyle halkaların içinden geçiriyorum pırpırların. Sonra tam tepesine düğüm oluşturuyorum arkadaşlar. Bakın. Düğüm oluşturduktan sonra aynı yuvanın içine bu şekilde geri iniyorum. Şimdi tekrardan göstereyim. Bir tane pırpır yapıyorum orta boy ve tepesine çıkıyorum. Tepesine çok büyük olmayacak şekilde 4 tane pırpır yapıyorum. 2 oldu. 3. Şimdi dördüncü pırpırımı yapıyorum.
Bu boştaki ipim iğnenin üstünde kalacak ve diğer pırpırların içinden iğnemi geçiriyorum. Sıkı bir düğüm atıyorum ve buradaki oluşturduğum yuvanın içine iniyorum. Yine bundan sizler 4 tane veya 5 tane yapabilirsiniz. Tercih sizin. Nasıl uygun görürseniz aynı yuvanın içine. Farklı bir model oluyor arkadaşlar. Hem kolay hem gösterişli. Farklı model arayanlar videomdan faydalanabilir. Yapacak olan arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin. Ben 5 tane yapacağım. Renklerini de yazmanın içindeki renklerle uyarlarsınız. O tonları kullanırsanız daha şık durur. Tabi tek renkte de istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şimdi dördüncüyü yaptım. Bakın arkadaşlar. Dördüncüyü yaptım. Son olarak bir tane daha yapacağım ben. 5 tane demiştim. Dörtlü de bu şekilde duruyor ama beşli de daha şık durur arkadaşlar. Tercihiniz beşli olsun. Tabi tercih yine sizin de. Beşli daha güzel durur. Bir papatya gibi düşünün arkadaşlar. Üçlü mü güzel olur, dörtlü mü güzel olur, yoksa beşli mi güzel olur?
Bence çok şık durdu arkadaşlar. İsterseniz şöyle bağlayabilirsiniz veya böyle de bırakabilirsiniz. Ben bağlayacağım. Tercih sizin yine. Hemen denk gelen zürafamıza, yani üçüncü zürafaya ipimi bağladım. Şöyle arkadaşlar, modelim gayet şık oldu. Şimdi bir de buraya göstereceğim. İkinci kuyumcu kafesine geliyorum. Yine 4 tane pırpır yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4 arkadaşlar. Yine aynı şekilde pırpırların içinden iğnemi geçiriyorum. Tepeye bir düğüm atıp kesiyorum arkadaşlar. Ara modelimi de bu şekilde. Mesela buraya sarı koyacağım. Sonra yine bir tane pembe koyacağım. Sonra yaprağımı oluşturacağım. Bu şekilde modelimi yapmak istiyorum. Böyle devam edeceğim ben. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Modelimin resmini de Instagram hesabım oya.pazar'dan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.